Herkes okumalı.
Herkes okumalı.
Nokta buyurun.
Şimdi Besim Bey, Türkiye şimdi mi daha layıktı, tazminatla mı daha layıktı?
Tabii tazminat da daha layıktır yani.
Neden? Nasıl olur?
<laughs>
Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası var.
Yok, şimdi daha layık. Hiç şüphe yok.
Hayır, hayır, hayır. Alakası yok.
Evet, şimdi söz sizde.
Alakası yok.
Şimdi daha layık. Onda hiç şüphe yok.
Şimdi bak taz, şöyle bir olay söyleyeyim Taci. Tazminat dönemin,
Tanzimat.
Tanzimat.
tanzimat hep hep onu karıştırıyor. Tanzimat döneminde liderler, entelektüeller bu mollaların, ulemanın Osmanlı'yı nasıl batırdığının göz önünde yakın olduğu için bilinci değiller hepsi. Bütün eğitim harbiyede, tıbbiyede ve mülkiyede bunu anlatarak veriliyordu. Şimdi öyle değil. Şimdi Türkiye'de bana göre Türkiye'yi dindar yapmaya çalışan bir yönetim var. Bayağı başarılı oluyor. Yani her tarafa sızıyor, her tarafa yerleşiyor. Bugünkü ben durumu daha kötü görüyorum. O zaman belki ben daha kötü görüyorum.
Yok, ben o kanaatte değilim. Ben o kanaatte değilim. Ee, Türkiye geçen e, yüz